Aa dur. Arkadaşlar bugün ben de bugün gene boş video yapacağız. Evet. Boş video yapmayı seven bir insan. Evet, sıkıldım. Sıkıldım. Ama ya bugün daha güzel bir video gelecek. Saat on ikide. Şaka şaka. Mükemmel ya. Neyse daha fazla neyse daha fazla neyse daha fazla şey yapmayalım. Yoksa telif yiyeceğiz. Ve şu an hep W W'den gidiyor diyebilirsiniz ama başka yönlere de yöneleceğim de nereye yöneleceğimi bulamadım. Şu anlar evet çok canım sıkılıyor. Ve umarım köye gitmeyi umuyorum. Lan köyde oynamayı özledim ama. Neyse.
You think you know me.
Evet, kulaklık takanlar için bir dakikalık saygı duruşu.
On this day, I see clearly. Everything has come to life. Better place in a broken dream, and we'll leave it all behind. On this day, it's so real to me. Everything has come to life. Another chance to chase a dream. Another chance to feel, chance to feel.
Nefesim tükendi lan.
Anladık. O
Herobrine'in bir de hikayesine bakalım isterseniz. Gerçek hikayesini adam kurdu.
gerçek değildi. O gerçek olamazdı. Hiçbir yapay zeka onun kadar zeki olamazdı. Peki nasıl oldu da biz hep onun gerçekliliğine inandık? Onu her zaman Minecraft'ın bir parçası saydık. Yani four chan adında bir formda ilk belirdiği zaman onu nasıl gerçek görebildik ki? İşte bunların ardında aslında bir gerçeklik var. Aslında Herobrine efsanesi sallamasyon bir şekilde çıkmadı. Her zaman oyunun içinde vardı. Bu yüzden insanlar bu hikayeyi kucakladı. Bu yüzden Herobrine'i gördüğünü söyleyen kişiler gerçekten de onu görmüşlerdi. Tabii bu durum herkes için geçerli değil. Herobrine iki bin on yılından beri Minecraft'ın bir efsanesi. Kimilerine göre oyunun ilk yapımcısı Notch'un ölen kardeşiydi ve o da oyuna Herobrine'i eklemişti. Ama bu Notch
Neyse biz devam edelim.
Defalarca kez yalanlandı. Benim öyle bir kardeşim yok, ölen bir kardeşim yok. Sonra Notch'tan nefret eden bir kişinin oyuna eklediği bir canlı olarak tanınmaya başlandı ama oyunun dosyalarında Herobrine da yoktu. Evet, zaten Herobrine oyun dosyalarının içinde hiç olmadı. Adı Herobrine değildi. Herobrine'ın ana kaynağı başka bir koddu, başka bir canlıydı. Herobrine efsanesi iki bin on yılında four chan adlı bir forumda başladı. Bir kullanıcı sislerin arasında bir fotoğraf çektiğini ve birinin onu takip ettiğinden bahsediyordu. Gözleri parlayan, aynı bizim oyuncumuz Steve'e benzeyen bir karakterdi bu. Dediğine göre sisler etrafı sarmıştı çünkü bilgisayarı yeterince iyi değildi. O zamanın bilgisayarlarını düşündüğümüz zaman da ve üzerine Java'nın da gerçekten optimize olmadığını düşündüğümüzde bu kaçınılmaz bir durumdu. Ama buradaki sorun optimizasyon değildi. Sislerin içerisinde tek oyunculu bir dünyada sizi izleyen bir canlıydı. Daha sonra bu sosyal medyada yayıldı, forumlarda dolaştı. Ona Herobrine dediler. Ayrıca belli canlı yayınlarda Herobrine de gözükmüştü. Evet, sizi takip ediyordu ve sizin öl- Evet, sizi takip ediyordu ve sizin ölmenizi istiyordu. Sadece Herobrine'e rastlayan kişiler çok nadirdi. Arada bir çıkıyordu Herobrine. Hatta insanlar Herobrine'i yakalamak için Herobrine tuzakları da yapmaya başlamıştı. YouTube bunlarla doluydu. Herobrine'i nasıl yakalayabilirsiniz, onu nasıl bulabilirsiniz? Çünkü siz ona bakmadığınızda arkanızda dolaşan bir canlı bu. Yani sizin arkanızdan hareket eden, asla göremediğiniz bir canlıyı ancak tuzaklarla yakalarsınız. Ben o zamanlar on bir yaşındaydım. iki bin on bir yılında bir nokta yedi nokta üç beta sürümünde oynuyorduk. Asıl olaysa zaten bir nokta yedi nokta üç beta sürümünde. Ama sebebine birazdan geleceğim. Sadece bir sunucuyu açabilmeyi öğrenebilmek o yaşımda benim iki günüme mal olmuştu. Hamachi kurmalar ve arkadaşlarımı davet etmeler ve ağların oluşturduğu bazı güvenlik ağı problemleri. Sunucuyu açmıştık. Sonra oyun oynamaya başladık. Küçük bir köpeğim vardı. Arkadaşlarımla takılıyordum ama etraf full sisliydi. Ve arada bir olağan dışı olaylar oluyordu. Mesela eşyalarımız birden kayboluyordu. Belli yerlerde delikler açılıyordu. Bunun neden olduğunu asla anlamadık. Ama her zaman belli bir kişi vardı. Korktuğumuz biriydi. Herobrine. Herobrine bunları yapıyordu. Ama aslında bu hep zihnimizin bir oyunu. Evet, ilk canlı yayınlarda Herobrine'i gören kişiler gerçekten bir Herobrine'i görmediler. Onlar bir kurguydu.
Bence bu bak bu video bence sahte.
Herobrine
Bunu görmüş olamazsınız.
Bu saati bence.
Herobrine tuzaklarına yakalanan Herobrine'ler, onlar da tamamen bir yalandı. O YouTube videoları yalandı. Ve biz de on bir yaşında bunlara inandık ve sürekli olarak biz de Herobrine tarafından yapıldığını düşündüğümüz bazı olaylara denk geldiğimizi düşündük.
Yani.
Ama aslında biz on kişi arkadaş grubumuzla oynadığımız bir sunucuda bizden habersiz başka arkadaşlarımız bizim eşyalarımızı alıyordu. Veya creeperlar patlatıyorlardı ki etraflar delik deşik oluyordu. Ve biz de bunu sanki Herobrine yapıyormuş gibi düşündük. Ya da iki iki bir maden açıldığında sanki Herobrine buraları kazmıştı. E bazen de Minecraft'ın gerçekten dünya oluşumu o kadar garipti ki çok garip bir dağ gördüğümüzde, olanaksız bir yer gördüğümüzde o suçu Herobrine'e attık. Ama asıl olay şu. Biz bir yedi üç beta'yı oynarken Herobrine gerçekten oyundaydı. Adı Herobrine değildi. Gözleri de bembeyaz değildi. Bildiğin Steve gibiydi. Bu Minecraft'ın içerisinde olan gerçekten bir canlı. Sizi öldürmeye çalışan, sizden nefret eden ve arada bir ansızın gökten pat diye düşüp arkanızda beliren bir canlı bu. Bu canlı Minecraft'ın ilk yapımcısı Notch'un Zombie Town adındaki bir oyunundan alıntı. Modellemesi direkt alıntı. Evet, Steve karakteri aslında Minecraft'ın orijinal karakteri değildi. Hep Notch önceden yaptığı oyunlardan parçaları Minecraft'a koyuyordu. Böylelikle insan adındaki canlı oluştu. Bu canlı sadece etrafta dolaşan bir canlıydı en başında. Hiçbir şekilde saldırmıyordu, etmiyordu. Ama daha sonradan saldırmaya programlandı. Aynı zombi gibiydi, size saldırabiliyordu. Ama Minecraft'ın yapımcısı Notch bunu çok sevmedi ve oyundan kaldırdı. Oyundan kaldırdı ama oyunun içerisindeki kodlardan kaldırmadı. Bu canlı oyun içerisinde ya mob ya da monster olarak geçiyordu. Yani canavar. Ve o zamanlar yıl iki bin dokuz, iki bin on yılına geldiğimizde ise Minecraft Alpha'ya geçiyor. Daha çok çok erken sürümlerinde. Bu canlı hala oyunun içerisinde ve hay aksi rastlantıya da bak. Herobrine de zaten alfa sürümünde ortaya çıkmıştı. Böyle bir hikayeydi. Beta'da ise bu insanın I D'si mob oyundan kaldırıldı. Ayrıca Minecraft Beta bir nokta altı nokta altı sürümünde Herobrine oyundan kaldırıldı yazıyordu. Bu neydi? Gerçekten Herobrine'i oyundan kaldırdıkları için miydi? Hayır. Oyunun ilk yapımcısı Notch oyundan bazı kodları kaldırıyordu ve bu kaldırılan kodların sahibi ise
Antep kız.
canavar dediğimiz Steve'in ta kendisiydi. Ama ne kadardı? Bu canlının kodlarından eksilmeler olsa da hala oyunun içerisindeydi, etkileşime geçebiliyordunuz ve o sizi bulabiliyordu. Aynı az önce bir yedi üç beta'da bahsettiğim gibi Herobrine sizin oyununuzda dolaşabiliyordu. Yani insan canlısı.
Benim oyuna başladığım o sürümdeydi. Ve biz bizden başka birilerinin etrafta dolaştığını gördüğümüzde yalan da söylemiyorduk aslında. Yanılmamıştık, evet. Başkası bizimle takılıyordu. Tabii o zamanlar karakterlerimizin hepsi Steve olarak gözüktüğünden dolayı da başka birini gördüğümüzde arkadaşımız zannediyorduk. Ve böylelikle birçok kişi gibi biz de Herobrine efsanesini konuştuk ve onu dile getirdik. Daha popüler yaptık. Bu popüler kişiliklerimizin olup olmamasından değildi. Başka bir arkadaşımıza anlattık, o da başka bir arkadaşına ve bütün dünya başka bir arkadaşına anlatınca Herobrine efsanesi kalıcıydı. Ve işin garip kısmı ne biliyor musunuz? iki bin dokuz yılında başlayan bu serüven iki bin on altı yılına kadar devam etti. Bu canlı yavaş yavaş oyunun kodlarından siliniyordu ve bir nokta on bir sürümüne kadar oyunun içerisindeydi. Kasım iki bin on altıya kadar oyunun içerisinde bu canlı vardı. Sonra kaldırıldı. Bunu yuvarlak hesap iki bin on yedide diyebiliriz. Yani Herobrine dediğimiz o canlı sadece dört yıldır bizim aramızda değil. Ama Minecraft'ı Minecraft yapan ilk günden beri aslında oyunun içerisinde ve sekiz yıl boyunca Herobrine efsanesi gerçekti. Evet, oyunun içerisinde kodları vardı ve sürekli olarak güncelleme yazılarında Herobrine'in oyundan kaldırıldığını görüyorduk. Bu neden oluyordu? Çünkü insan adındaki görüyorduk. Bu neden oluyordu? Çünkü insan adındaki bu canlı oyundan teker teker kaldırılıyordu ve yapımcılar da bunu Herobrine'a dönüştürüyordu ve şaka olarak da oraya onu yazıyorlardı. Herobrine kaldırılıyor. Yani Herobrine'in ilk kaldırılması insanların oyuna tekrardan akın edebilmesi için olan bir olay değildi. Notch sanki bunu yazıyordu çünkü oyunu oynamayı bırakan kişiler vardı Herobrine'dan. Hayır. Notch'un umrunda bile değil. Zaten oyununun oynanacağını zaten biliyordu. O sadece insanlara bir şaka yapmak istedi ve arkasında da gerçek bir kanıtı vardı. Yani yıllarca inandığımız, sonra yalanladığımız hikaye tekrar inandığımız bir hikaye oldu. Birçok kişinin bilmediği Herobrine'in hikayesi buydu. Evet, adı Herobrine değildi. Onun adı farklıydı ama yaptığı şeyler aynıydı. Rastgele yerlerde durur ve bir oyuncu gibi davranır. Oluşturduğunuz dünya onun da dünyasıdır. Ama sizi gördüğü yerde öldürmek ister. Onun gözleri beyaz değildir. Çünkü beyaz kısmını biz uydurduk. Ama o hep gerçekti ve gerçek kalmaya da devam edecek. <laughs> Evet, gelelim Minecraft Beta bir yedi üçe. Bu iki bin on birdeki sürüm ve benim Minecraft'ı ilk oynadığım sürüm. Az önce tekrardan bu girişi yaptım ama mikrofon kapalıymış <laughs> tamamen. O kadar anlattığım şey boşa gitti.
Hop, evet, güzel bir başlangıç oldu hızlı bir şekilde. Bu Herobrine'ın ana kaynağı. Haritanın olayı ise bu karakter belli seedlerde, belli mekanlarda daha fazla çıkıyor. Siz madene indiğinizde birden arkanızda belirebiliyor. Tamamen oyunun koduyla alakalı ve bu haritada çok daha fazla canlı çıkıyor. Bu haritada oynamamın sebebimiz bu. Siz de isterseniz beta bir yedi üçte bu haritayı aşağıdan indirip kendiniz deneyebilirsiniz. Normalde oyun bu şekilde gözükmüyor. Biz o zamanlar F'ye basaraktan iyice sesleri kısardık ve böyle görürdük. Üzerine de
Evet, evet, abone olmayı unutmayın. Bay bay.